Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerin hesaplarını inceliyorum, yorumluyorum serisinin 10. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız videoya başlamadan önce şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır diye. Bildiğiniz üzere 30 milyon ön kayıtta Squad Busters'a, Brawl Stars'a Squad Buster Shelly kostümü eklenecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Tüfekçi kız Shelly diye çevirmişler sanırsam Türkçe, bilmiyorum ama o kostüm de şu an itibariyle oyuna eklenmiş durumda arkadaşlar. Bu kostümü de almadıysanız almayı kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. Bu 6 Haziran'ı mı? Haziran'ın 5 veya 6'sına kadar ücretsiz olarak dükkanda kalacak arkadaşlar. Ondan sonra ise ücretli bir şekilde almak durumunda kalacaksınız. Eğer fırsatınız varsa almayı kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. Bundan sonra da sizlerin hesaplarını inceleyerek devam edeceğiz videomuzun kalan dakikalarına. Yalnız arkadaşlar devam edebilmem için lütfen aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyelim ki daha fazla güzel içerikler çekmek için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışayım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Squad Buster Shelly şöyle gördüğünüz gibi eklendi. Devam diyorum. Özel pinleri olsun, profil simgeleri olsun, hepsi de beraberinde geliyormuş. Şöyle gördüğünüz gibi. O zaman sizlerin hesaplarını inceleme videosuyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. 20 like'ın üstüne like gelmezse seriyi devam ettirmeyeceğim. Ondan dolayı 20 like'ı geçmeye çalışalım. Onun arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesabımızda da Godzilla etkinliğinde 1000 yumurta eşiğine ulaşmışız ve 25 elmasımız geldi gördüğünüz gibi. Şöyle bakıyorum kulübe 1018 kupadaymışız şu anda. 1018 kupadaysak yakında büyük ihtimalle 1250 kupayı da geçeriz diye tahmin ediyorum. Ama biz asıl konumuza devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. Şöyle öncelikle şurayı bir rahatsız etmeye alıyorum. Çünkü çok istek atacaklardır büyük ihtimalle. Diğer oynayan arkadaşlar, kabul ettiğim arkadaşlar. Bugün sizlerin hesaplarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir arkadaşımız istek atmış. Yine 30.000 kupalardan 3000 kupalara kadar çeşit çeşit hesapları görüyorum gördüğüm kadarıyla. Şimdi öncelik olarak arkadaşlar şöyle 2 nokta 2 nokta isimli bir arkadaşımız varmış. İsmi yazmıyor, onun için iki tane nokta var. Onun hesabını incelemekle başlayalım direkt. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle diyebilirim ki bu arkadaş karma oynuyor. Tek hesaplaşma ve 3'e 3'e ağırlık veriyordur diye tahmin ediyorum. İkisini oynuyordur ağırlıklı olarak. Çift hesaplaşma zaten oynamıyor gibi. Hangi taraf daha baskındır herhangi bir fikrim yok doğrusunu söylemem gerekirse. Profilinde Brock Ranger Brock kostümlerinden birini koymuş ve onun dışında da 32.000 kupaymış ve gizemli iki ligine kadar kasmış kendi ligi de gayet iyi. 79 karakterin 76'sına sahipmiş. Şöyle en çok kupayı alayım. Rütbeyle de çok bir alakası yokmuş bu arkadaşın. Hesabı gayet iyi. Herhangi bir eksik yanını bulmadım şahsen söylemem gerekirse arkadaşlar. Yani gizemli iki ligi de gayet yeterli, bu şekilde devam etmesi tavsiye ederim kendisine.
Şöyle Fang Pro adında bir arkadaşımız istek atmış. 79 karakterin 53'üne sahipmiş. 15.000 kupaya sahipmiş. Şöyle bir bakıyorum da 3'e 3 ve çift hesaplaşmaya ağırlık veriyordur diye tahmin ediyorum. 3'e 3 biraz daha baskın olabilir, emin değilim. Profiller arkadaşlar Fang'i koymuş kendisi. Onun için şöyle bir savaşlarına bakıyorum. En çok kupada bir Fang'inin kupası biraz yüksekmiş. Onun dışında çok da bir rütbe kasmıyormuş gördüğüm kadarıyla. Lily karakterini de yeni çıkarmış. 0 kupadaymış. Lily karakteri de diyebiliriz. Ligine de Elmas 1 ligindeymiş. Kötü değil. Bu şekilde devam edebilir bence. Ligini isterse biraz artırsın ama bu şekilde devam etmesini tavsiye ederim. Burada direkt bilmiyorum bu ismi nasıl okuyayım ki ben. ID tarzı bir şey yazılmış arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Yani çok küçük bir hesap olduğu için herhangi bir yorum yapamayacağım şahsen. Her şeyden karma oynuyordu. Rütbeyle zaten alakası yoktur bu hesabın. Dynamike kostümünü çıkarmış ki bu kostüm bende bile yok şu an. Şampiyon adında bir arkadaşımız istek atmış. Her şey karma oynuyor bu arkadaş gördüğüm kadarıyla. Profilde Shelly var. En çok kupada Chester'ını biraz kasmış diğer karakterlerine göre. Onun için çok da bir rütbe kasmamış. Zaten kupası da düşük olduğu için normal diyebiliriz. 5000 kupadan Elmas 1 ligine kadar kasmış kendini. Ligini gayet iyi buldum bu kupasına göre bence. Bu şekilde devam etsin. İrem Pro adında bir arkadaşımız istek atmış. Şöyle bakıyorum da büyük ihtimalle tek hesaplaşma oynuyordur kendisi diye tahmin ediyorum. Pro Pass'i alıyormuş kendisi ve profilde de Mike'ın 300 taçlı kostümü varmış arkadaşlar. Bu yumurtalardan da çıkmış olabilir, kendi de almış olabilir ama gayet güzel bir kostümü profiline koymuş diyebiliriz. Ligi altın 2, altın 3 ligi çok kötü bu arada. Bayağı kötü bir lige sahip. Ligini bir an önce gizemliye çıkarmasını tavsiye edebilirim. Bu kupada gizemliği net bir şekilde görülmesi lazım. Rütbede çok kasmıyormuş. Benden daha iyi yani hesabı ama karakter sayısı konusunda. 79 karakterin 78'ine sahipmiş. Bu da gayet iyi. Dediğim gibi ligini düşük buldum. Ligini yükseltsin. Onun dışında çok da bir şey diyemem kendisine. 77-77 adında bir arkadaşımız istek atmış. Şu anda 18.000 kupaymış. Ligini düşük buldum. Yine ligini biraz yükseltebilir. Bir elması görmeye çalışsın. Profilde güzel bir Shelly'nin güzel bir profil simgesini koymuş. Profile de Shelly'nin gümüş Shelly kostümünü koymuş ki size tavsiyem arkadaşlar, altınlarınız bu gümüş altın kostümleri harcamamanızı tavsiye ederim. Çünkü daha çok karakterlerinizi yükseltmeye harcamanız daha iyi olacaktır sizler için. Onun dışında da şöyle bir bakıyorum da tek Shelly'sini kasmış zaten, diğer karakterleri pek kasmamış. 79 karakterin 64'üne sahipmiş. Gayet iyi, bu şekilde devam edebilir. Dediğim gibi ligi düşük, ligini yükseltmesini tavsiye ederim kendisine. Onun dışında çok da bir yorumum yok bu hesaba da. 2 level challenge yazmış ama büyük ihtimalle 2 level değildir diye düşünüyorum karakterlerini. Aynen. 2 level değilmiş karakterleri. Profilde Surge'un yumurtalardan çıkan kostümünü koymuş arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir kostüm.
Kendisine ait bir kulübü değil de bir kulüpte başkan yardımcılığı yapıyormuş kendisi. Büyük ihtimalle 3-3 oyuncusudur diye tahmin ediyorum. Çift hesaplaşma zaten doğru düzgün oynamıyormuş. Ama 6600 kupada ama %100 3-3 oyuncusudur diye düşünüyorum arkadaşlar. Altın 3 ligine sahipmiş. Ligi kötü değil. Zaten kupası da düşük olduğu için normal diyebilirim. Çok bir yorumum yok. 79 karakterin 44'üne sahipmiş. Rütbeyle de çok bir alakası yok doğal olarak kupası da düşük olduğu için. Bu şekilde devam edebilir. Ligini de normal buldum. Herhangi bir eksik yanını bulamadım bu arkadaşın diyebilirim. Şöyle Baz diye bir arkadaşımız istek atmış. 12.000 kupadaymış. Diamond 1 ligine sahipmiş. Ligi fena değil. Onun dışında çift hesaplaşma ve 3-3 oynuyormuş. Karma oynuyordur yine bu arkadaş da büyük ihtimalle. Serseri Mortis profile koymuş. Seli savaşlarında 79'unun 46'sına sahipmiş. Normal diyebiliriz bu kupalarda. Rütbede hiçbir alakası yok zaten. Rütbe hiçbir şekilde kasmıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar şöyle profilimi göstereyim. Sizler de istek atabilirsiniz. Sizlerin hesaplarını incelememi istiyorsanız. Ve ayrıca dediğim gibi seriye devam etmem için de sizlerin like'larına ihtiyacımız var. Lütfen like atıp kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kanalımız daha hızlı gelişmeye ihtiyacı var. Bunun da bilgisini vereyim. Bu şekilde devam edersek ne yazık ki çekilişler konusunda ciddi bir kısıtlamaya gitmek durumunda kalacağım. Bu konuda da kusura bakmayın. Onun için lütfen aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin. O zaman şimdilik videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İzleyen tüm arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.